Merhaba arkadaşlar.
Bugün kardeşimle. Merhaba kardeşim. Bugün size ev yapacağız.
Ev yapacağız. Güzel, çok çok güzel olacak yani.
Çalışacağız.
Değil mi?
Arkadaşlar buralarını siz hızlandırabilirsiniz.
Ben sinek gibi ya. Evet.
Yani biz şey yapmayacağız.
Biz yani hızlandırın.
Yani hızlandırmayacağız. Onu söyleyin.
İnekleri
İnekleri vur kardeşim. Buraya gelmesin inekler.
bura evin içine girmesin. Et verdi enayi.
Şimdi evin bloklarını koyayım. Sen de evin düşüreceksin, tamam mı kardeşim?
Tamam.
Sana bir tane bak. Sana bir tane böyle bir şey atıyorum.
Evet. Ne?
Bak seni böyle bir taş atacağım.
Ne?
Taş atacağım.
Ne?
Kendime ise bu taştan aynısını atacağım. Şimdi yapacağım.
Ben seni
Sen duvarlara düşeceksin.
ben de bu tarafını. Bu tarafını.
Yo yo yo. Sen beni yaptığım boşlukları düşeceksin. Bir dakika arkadaşlar, geliyorum.
Bunları yani. Evet.
Durdum geldim. Şimdi hop koydum.
Ben için yapacağım.
Evet, sen için yapacaksın.
Çok büyük yapma.
Çok böyle yapalım ki çok çok.
Çok güzel olur.
Evet evet. Alan olsun yani.
Bu duvarları döşek.
Sen de yavaştan yap. Yavaştan düşüyor duvarlara.
Bu tarafları yap.
Evet de ulan kendi kendine niye blok koyuyorsun? Galiba ben koymuyorum görmeden.
Ha, yani buraları mı? İçleri.
Ha, evet şimdi ben yapacağım, sen koyacaksın, tamam mı? Ben yapayım.
Sen bunları tamamla, ben yapayım. Sen sonra o tarafa git. Kendine. Sonra ben burayı yapayım, sonra geleyim oraya.
Tamam.
Sen oraları yap.
Burada çekilebilir misin kardeşim?
Tamam.
Ha, şimdi buraları düşebilirsin.
Tamam. Bir dakika.
Burada bir şey kalmış.
Evet.
Ben hardım, kendim taşıyorum.
Yok.
Ben bakın buraları
Buralara şey yapmışsın. Mesela. O galiba rastgele koyuluyorsun.
Çok kıtık oluyorum. Rastgele koyuyorum.
Onları sonra kırırsın kardeşim.
Tamam.
Ama öyle yap ki rastgele koyma.
Tamam.
Rastgele bir yere koyma.
Tamam, tamam.
Duvarlara düşeceğim ya. Hop yapıyorsun. Hop hop hop. Hop.
Güzel yapıyorum. Bunun ortası tamam.
Tamam. Büyük oldu mu? Oldu. Bu bir bina olacak.
İki iki döşeceğim.
Ama göreceksiniz ne olacak.
Evet.
Çok gizemli bir şey olacak.
Çok güzel.
Hem çok güzel hem de çok...
Korumalı ev. Asker evine benziyor. Ben hiç
Evet. Bir başkan evi olacak ama yok. Bir başkan evine benzeyecek ama başkan evi olmayacak.
askerler, evet.
Ben şu burukları yanlış koymuşum ya. Koordinatlarına bak ya.
Ben bu tarafı tamamladım.
Arkadaşlar asker kimi bir yer olacak.
Arkadaşlar çok özür dilerim. Burnum tıkandı.
Kardeşim burnunu şey klip oldu.
Hastalandım.
Yani öyle. Klip yapıyorum. O yüzden onun sesi birazcık kötü gelebilir. Yani kötü. Aha, kardeşim sen düz.
Şuraları yapayım. Bunları sonra yaparım.
Kapıları düşürmek için şey var. Kardeşim biliyorsun ki bunların kapısı ne olacak?
Evet. Ben tablette oynadığıma göre çok hızlı döşeyebilmiyorum.
Demir olacak. Tablette de iyi olur ama yani hızlı düşürmek zor.
Evet, ben taşıyorum hızlı yaparken.
Şimdi kapı alalım.
Alışmamış.
Kapı kapı kapı. Hop, demir kapıdan.
İkiye yapalım.
Aa, lan bu ne kapılar?
Ne?
Oha, yeni kapılar gelmiş.
Ne?
Yeni kapılar bak.
Bakayım. Oha lan oha.
Aha böyle olsun, böyle olsun.
Evet, çok güzel oldu.
Böyle olmasın. Bakalım neler varmış.
Evet.
Paslanmış kapılar da var lan. Şunu mutlu bakır kapı. Şunu. Aha, tam oldu. Yani şimdi değiştiririz. Yani. Bu olsun. Şimdi hop hop hop. Lan tablo istiyorum ya.
Kardeşim, sana bir sözüm var.
Evet.
Sen çok iyi kardeşsin.
Şimdi bunu niye dedin?
Seni çok seviyorum diye.
Tamam. Ama galiba ben çok iyi.
Çatını yapayım mı?
Sen bilirsin kardeşim.
Tamam.
Tadını döşe ama ben daha iyisini yaparım.
Çatını elmastan döşeyim mi?
Hayır hayır. Gittin sen oralarını düz yap, ben yaparım. Tamam mı?
Kapının üstü var. Buraları döşeyim mi?
Kardeşim bak. Şu var, böyle yerler var ya.
Evet.
Bak.
Evet.
Şu yerler var ya.
Evet. Tamam.
Yani anladı. Ya şuraya bir tane tablo koymak istiyorum ama tablo olmasın ya. Tablo olmasın. Tablo olmasın, ne olsun, ne olsun, ne olsun. Çal. Bakalım şu. Demir kimi gözüküyor. O yüzden burada da şuraya bir tane adam koyarız. Şifre olsun diye. Koyayım ben.
Kardeşim, bilgisayarım da işte bozmadı değil mi?
Tespit etsin.
Orada bir tane taş koydum. Onu kırır mısın?
Burada. Kırdım.
Evet. Sağ ol.
Şurada bundan adam yapalım. Kırmızı tespit etsin olsun. Sonra bura arkadaşlar komut bloğundan yapacağız ve burada arkadaşlar kamera göstereceğiz. Bak, böyle kamera olacak.
Kamera.
Kamerayla bakabileceğiz buraya. Yani kameraya bakacağız. Yani kimse girir falan. Yani şimdi ilerler olacak.
Koyun falan gider.
Yok, birisi girse, eğer birisi sunucumuza gelse girse şimdi yani arkadaşlarım girebilir.
Tamam. Bakar.
Arkadaşlarım bazen çok kötü olabiliyor.
Bazen oynuyor.
Çok kötü olabiliyor. Yani evi bile yıkıyorlar.
Sonra yani eve yaptığımız evleri koyalım.
Ben çatıyı yapıyorum. Kardeşim, ben çatıyı yapıyorum.
Tamam. Şimdi şuraya bir dakika. Aha. Şöyle şuraya koyduk. Kıralım. Böyle koyduk. Şunu kapatalım. Hop, nerede bu? Kızıl taş yazdım ben o. Benim bana kızıl taş ver.
<laughs>
Kızıl taş, kızıl taş. Kızıl Minecraft'ı unutmuşum. Kızıl taş nerede olduğunu bilmiyorum. Aha, kızıl taş. Şuraya bağ. Bir dakika. Şuraya. Şöyle. Şimdi buna bağlanacaktı. Düğme nerede ya? Düğme. Ha şu. Bunu böyle. Ya ben senin. Şu kır şunları. Hop. Hop. Şunları böyle koy. Sonra hop. Hop.
Lamba koyuyor mu kardeşim?
Hop.
Lamba.
Lampa sen bilirsin kardeşim.
Tamam. Kararı koyuyor. Koyuyorum.
Şimdi. Tamam, hop. Hop şöyle yesin. Hop şöyle yesin. Hop böyle yesin. Oradan böyle. Sen hop böyle ol. Hop böyle ol. Hop hop. Ya siz birleşiyorsunuz. Aha. Şeyleri koymayı unuttuk. Meşale ya da ışık koyalım ya. Işık koyalım.
Kardeşim bir araba var ya, seni de götürüyor. Yani okula, değil mi? Okula.
O modu yükleriz.
Tamam. Böyle okula öyle böyle otobüs var. Ben böyle otobüs var. Böyle ağzı var. Adam yiyor. O mod var mı?
Ha, o Java'da var bence.
Tamam. Onu çek.
Eğer baksak
Yakında yani şey neydi lan?
bu haritaya çekmeyeceğiz onu. Bu haritaya çekmeyeceğiz.
Ha evet. Java'lı çekeriz. Orada çünkü orada otobüsü çekeriz, değil mi?
Şuraya koymuyoruz.
Ha böyle olacak. Buradan şimdi girdiğinde
Ne yapıyorsun sen?
böyle. Ben bir tane şey yapacağım. Bu bildirecek ki. Sen ya da yazım değil. Şöyle parola sorarız.
Kamera yaptım.
Parası demir kapı değil burada yani. Demir kapı olsa ya demir kapı yapalım ya. Ya demir kapı yapalım. Çıkmak için bir şey var. Girmek için yok. Demir kapı yapacağım.
Çatını yaptım.
Sen yap kardeşim. Ben buraya bir tane kapı koyayım.
Buraları da yapıyorum. Buraları yapayım mı? Bak.
Her şey. Bak oraları yap. Evet. Bak oraları yap.
Karanlık ve ürkütücü oldu.
Ürkütücü oldu ama ben lampaları koyayım. Çünkü
Evet.
yarsalar
Hala var. Tamam mı?
arkadaşlar bildiğiniz gibi bir tane
Sonuna kadar bakın. Çok güzel olacak.
bakın. Aç diyorsun, açılmıyor.
Bir de abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet, kardeşimin kanalına abone olmayı unutmayın. Kardeşimin
Kardeşim şimdi yapalım. <laughs> Kardeşim sen altını yapabilir misin?
altına altı yapılmıyor kardeşim, sen altını yap.
Evet. Yapmıyor.
Yani sen ölüyorsun ya. O yüzden.
Yerlerinle koyayım tahta.
Yerleri demir koy, demir.
Taş mı yoksa? Tamam.
Yerleri demir koy.
Elmas koysaydım. Senin gibi elmas.
Şuraya da ben Türk bayrağıyla Azerbaycan bayrağı yapayım.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın dedim bile.
Evet dedin.
Ha, çok uzun değil.
Hiçbir şey olmaz. Hop şöyle koyalım. Ortasına Türk bayrağı koyalım. Sonra Azerbaycan yanına koyalım. Yani o taraftan Azerbaycan bayrağı olacak. O ise Türkiye bayrağı olacak.
Vay.
Öyle yapacağım.
Yani çatıya yap.
Çatı yapıyorum.
Türk bayrağı ben yapayım mı?
Ben yapalım, ben yapalım.
Tamam. Ben bunları döşemeye bitti.
Tamam.
Ve Azerbaycan bayrağını yapayım mı?
Ben yaparım ben.
Tamam.
Şöyle dalgalı dalgalı.
Kamera var mı? Kamera.
Kamera ya, demedim mi? Ben dedim ya.
Burada girmek olmuyor kardeş.
Orada şifresi olacaklar. Kendileri atacaklar.
He, burada sandık lazım lan.
Bilin. Yani sağlık.
Sandık.
Sandık değil.
Ne?
Güvenli olması için.
Evet.
Dalgalı bayrak yapmaya çalışıyorum.
Dalgalı sen boş ver.
Dalgalı iyi.
Tamam.
Şöyle yapalım. Bakalım.
Şimdi ortadaki kardeşim sen o yani yıldızını yapabilecek misin? Yıldız.
Ben yaparım.
Tamam. Sen her türlü her şeyi yaparsın.
Tamam, böyle dalgalı olmasın ya.
Evet.
Dalgalı yapabilirim çok zaman.
Ne olacak?
Yani çok zaman yani Java'dan yapalım dalgalını.
Çok zor.
Java'dan oynarız.
Kırdım.
Java'dan olsa oynarız. Yani bilgisayar
Kırmızını ben döşeyim mi?
yani tamir olsa Java'dan oynarız.
Çok zor değil. Altını biraz yapsaydık.
Altını böyle yapalım.
Evet. Şimdi B ay yap. Ay.
Hop, şöyle bir dakika. Bir dakika kardeşim.
Tamam.
Tamam.
Azerbaycan var o iyileşmeyecek ya.
Azerbaycan katmanı, Azerbaycan bayrağını katmanlı yapacağım.
Ha, bildim.
Yani Türkiye'nin katmanı. Hop, böyle ay yapalım.
Yıldızları yani üste gel gibi yap, tamam mı? Evet.
Şöyle biraz kötü oldu ama şöyle.
Üste gel yap. Evet. Ben istersen döşüyüm.
Ben düşeyim, ben düşeyim. Ya ben onu ne yaptım ya? Şöyle yapalım.
Kötü yapmışsınız biraz. Çok özür dilerim.
Biraz kötü yaptım.
Evet.
Ama düzeldim.
Kırmadım değil mi seni?
Şimdi böyle yapıyoruz.
Burası da yıldız yok.
Tahta yazı. Şimdi yıldızını da yapacağım.
Hele böyle üste gel.
Üste geldi değil lan o.
Ne?
Ne? Ne? Ne? Ne?
<laughs> Arkadaşlar şimdi yapıyor abi. Sarı abi. İnekleri öldürüyor mu?
İnekleri öldürme. Eğer bizim yani çok etrafa gelmesin bizim.
Tamam. Burada inek var, bizim eve geliyor, onu öldürüyorum.
Şöyle yaptık. Biraz uzatalım.
Öldürdüm.
Hop, böyle olsun. Tamam.
Bakayım. Çok güzel oldu.
Şimdi böyle. Şimdi de Azerbaycan bayrağını da yapalım.
Lan bu şey. Ben de var. Ben de var. En sarışlar ben de var. Oradaki üstü gibi okşuyor. O, bunun adı ne?
Orada
Bunun adı ne?
o
Adı neydi?
neyin
Bunun.
bayrağı?
Yok lan bu.
Onu biliyorsun, yıldız.
Ha, yıldız.
Bir anda korktum, Türk bayrağını unuttu ya.
Yıldızı çok güzel yapmış.
Tamam.
Bir de şaka yaptığımı sandı değil mi? Böyle kıracağım.
Şerefsizlik yapma ya.
Arkadaşlar ne yapıyorum? Maviler nedir?
Azerbaycan bayrağını yapıyorum ya.
Bu sürü niye?
Göreceksin orada.
He, onun altında yapacaksın.
Ha.
Yok yok.
Onun katman yapacağım.
Havada.
Yani o taraftan Türkiye, o taraftan da Azerbaycan olacak.
Ha, yani Azerbaycan'ın arkasında yani Türkiye var. Öyle mi?
Hı hı.
Tamam.
Bu kim lan? Mom. Ha, mami.
<laughs>
<laughs> Kim o? Aşkına ya. Onu okudum. Kim diyor?
Mami diye biri yok. Değil mi?
Mami lan o. Mami şimdi yazdım. Şimdi.
Mami sen niye İngiliz dilinde yazmışsın?
Kısa yazdım.
He.
Şuralarını kıralım. Birazcık yükseltirseydik. Ya.
Evet ya.
Birazcık kırmızı vereceğim. Kırmızı olacak. Biraz altına.
Bu Azerbaycan bayrağı mı?
Arkadaşlar ben bayrağı yapıp geleyim. Şimdi arkadaşlar yaptım. Bakın böyle oldu.
Böyle yaptık. Çok çalıştık.
Çalıştık.
Evet.
Şimdi bakın oraya gideceğim.
Şimdi içerini ben döşebilir miyim?
İçerine döşeyeceğiz kardeşim. Şimdi buradan palos diyecektik.
Ben senin
Ben buradan şimdi
Burak nasıl döşe?
kardeşimi al gelsin burada kardeşim.
Kardeşim buralara yani ne döşüyor? Ne döşüyor buraya?
Hı?
Buraya ne döşüyor yerleri?
Sen demir düş.
Tamam.
Ben yaparım, ben yaparım. Ben döşerim o.
Tamam. Yani
Netherite.
ben kırayım sen döşe.
Lan
Torpakları kırayım.
ben kırarım. Ben kırdım, sen eline kürek alarak yap.
Kürek tamam.
Netherite kürek.
Tamam.
Şöyle bir tane hayatta kalma formasını geçeyim ben. Kır kır.
Evet.
Sen şey kreatiftesin değil mi?
Evet.
Zor oldu.
Ben hayatta kalma modundayım.
Kardeşim.
Torpaklarını da koyalım. Evet. Kardeşim.
Kardeşim ben böyle kırabiliyorum. Sonra iki böyle kırıyorum. Buraları topları sağlam. Sonra kırdığım zaman oluyor.
Dur bir dakika.
Var bu.
Sen özünü hayatta kalma modunu yap.
Niye?
Ben sana krallık verdim ya.
Evet.
Hem de netherite kürekten yapıyorsun. Hızlı oluyor.
Evet. Kardeşim arkadaşlar ben buraya bir dakika yapayım. Nasıl yapıyordu ya? Kardeşim sen yapsana, ben yapamıyorum.
Şimdi hepimiz bir tane yaratıcı moda geçelim.
Ben yapamıyorum.
Şey bu lan niye?
Bana çıktı.
Gel lan oyna. Gel.
Evet, özür dilerim.
Niye çıkıyor?
Ben yapamıyorum. Arkadaşlar çok özür dilerim.
Hadi yardım et. Demir al, yardım et.
Bana da versene.
Atayım atayım al. Bir dakika veririm.
Ananı satayım, bu ne lan? O neydi?
Al attım.
O nasıl?
Lan neden korkuyorsun ya? Minecraft klasik mi?
O ne? Herobrine sesi geldi.
Lan klasik Minecraft korku şeyi, korku sesi.
Çok korktum.
Aynen. Bunun bir bebek yaşında şişe korkmuyor, korkuyor.
<laughs> Benim bana korkuyor.
Ya korkma bunun. Hepiniz bir tane yani hepimiz bir yaşımızdan korkmuştuk mesela.
Ben ilk defa gördüm.
Cevat'ın yanında korkmuştum ben. 6 yaşımda.
Ben bayağıdır oynamıyorum. Biliyordum ama unuttum. Lan beni hapsetti.
Sen nasıl hapis ettim ya? Oralar ne yapıyorsun lan?
Hiçbir şey yapmıyorum.
Korktum ya.
Korkma.
Bu korkma.
<laughs> Böyle kedi var ya. Bu korkma diyor ya.
Ha, evet o.
Ona benzedim. Kardeşim. Bir dakika.
Çekilsene mi?
Döşedik onları.
Döşedik.
Şimdi dışarıdan buradan bir tane bu basamaktan alalım.
Biz buralara kırmızı yapmalıyız. Evet.
Şu.
Tamam.
Hı. Şey sen.
Yapacağız. Bak.
Ben yaparım, ben yaparım. Sen onları kır, ben yapıyorum. Sen onları kır, ben yapayım.
Evet.
Ya sen düğmeleri niye kırdın?
Bunları hepsi demiyorum.
Düğmeleri kır demiyorum.
Bak.
Ha böyle tamam. Ben anladım da düğmeleri kırmayalım.
Kalsın. Kalsın.
Sen ne kadar sıkı yapıyorsun ya.
Çok güzel.
Hop. Tamam. Şimdi arkadaşlar bu kalan içini yapmak
Çok güzel.
bölüm 2'de gelecek. Tamam mı?
Bay bay arkadaşlar.
Şimdi yok. Bay bay değil. Şimdi değil.
Ne? Nerede?
Gel benim yanıma. Benim yanımda dur. Ve.